Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz lojistik okuyorum, tır şoförü mü olacağım? <laughs> Genelde bu soruyla karşılaşıyorsunuzdur. Çoğu arkadaşımız da bu şekilde yorumlarda bulundular. Yani lojistiğin çok bilinmediği, halk tarafından çok böyle derin bir bilgiye sahip olunmayan bir bölüm olduğu için biraz daha bu tarz soruları karşılık olacak bir video çekmek istedim. Örneğin arkadaşlar, ben de bundan 14-15 yıl önce böyle sıkıntılarla karşılaştım. O zaman zaten bu kadar da bilgi hiç yoktu. Çoğu arkadaşım ya biz makine mühendisi okuyoruz, sen lojistik okuyacaksın, lojistik nedir abi falan bir anlatır mısın falan derlerdi. Ben genelde nakliyeci bir aileden geldiğim için konuya hakimdim, ailem de hakimdi ama çevremdeki insanlar çok hakim değillerdi. Gün geçtikçe tabii lojistik dünya tarafından bilinen ve çok önem verilen bir dal haline geldi. Şu an lojistik bölümüne yerleşmiş ve şu an lojistik bölümünü kazanmış arkadaşları çok tebrik ederim. Bu süreçte de çoğu yorumlar geldi, sorular geldi ve biraz süreci takip ettim. Türkiye'de belli bir üniversitelerde bölümleri kazanan, yerleşen arkadaşlar oldu. Onlara çok başarılar diliyorum ama üniversiteyi kazandık abi ondan sonra bitiyor diye bir şey yok. Tabii üniversiteye girdikten sonra üniversitenin etinden sütünden yararlanmak gerekiyor. Burada <clears throat> neyi ima ediyorum? Burada ima ettiğim şey örneğin üniversitenin verdiği bütün kurslar, dil kursları olsun, sertifika programları olsun, staj imkanları olsun, bunların hepsini değerlendirmeniz gerekiyor. Çünkü o üniversite sizi bir yere getirmek için bir step, yani bu step'i geçmeniz gerekiyor. Bunu herkes geçiyor ama geçtikten sonra sizin nereye geldiğiniz, yani ne kadar uzun sıçradığınız, ne kadar uzun yere kadar vardığınız önemli. Yani herkes mezun oluyor. Yani bir üniversiteye biri giriyor, 5 yılda bitiriyor, 6 yılda bitiriyor ama bitiriyor. Önemli olan üniversiteyi bitirmek değil, üniversiteyi nitelikli şekilde bitirmek. Nitelikli şekilde bitirmek hep benim söylediğim, beni takip eden arkadaşlar bilir. Yabancı dil, ekstra bilinmiş bilişim programları, belli bir sertifika programları, bunları hep yorumlarda da yazıyorum. Örneğin bir dil yani. Örneğin İngilizceniz çok iyi, tamam, yanına bir dil ekleyebilirsiniz. Yani böyle bir başlangıç seviyesinde bile olsa çok iyi olur. Bunun üzerine bir program, şu an dünyanın her yerinde kullanılan SAP dediğimiz bir bilişim sistemi var. Yani bir bilişim sistemi var. Bu bilişim sistemi dünyanın en büyük firmaları tarafından kullanılıyor. Yani üretimde, Depolama sürecinde, işte satın alma sürecinde kullanılan bir sistem. SAP olsun, Oracle, buna benzer işte binlerce programlar var. Bu programları bilmek ve onlarla ilgili sertifika programları yapmak sizin iş hayatına girişinizi daha da hızlandıracaktır. Çoğu arkadaşımdan gelen sorular için de cevap vermiş olayım. Örneğin abi işte lojistik ve dış ticaret kazandım veya işte dış ticaret, uluslararası dış ticaret ve lojistik okuyacağım. Bence hiçbir farkı yok. Yani hepsinin bölümlerin hepsi birbirine yakın. Dış ticareti yapan bir arkadaş da lojistikte çalışabilir. Lojistik yapan arkadaş da dış ticarette çalışabilir. Bu onun yaptığı stajlara, iş tecrübesi ve ona en yakın iş hayatında atıldığı, en yakın başlandığı şeye göre değişir. Yani bana sorarsanız ben lojistik okudum. İşte nasıl bir gelişebilirim? Tabii lojistik okumak biraz da üniversitedeki içeriğe de bağlı. Yani nasıl bir içerik var? Örneğin oradaki amaç ne? Şimdi üniversiteye girdiniz. Üniversitenin mezunları nerelerde çalışıyorlar? Nereye yerleşiyorlar? Çünkü her üniversitenin bir amacı var. Normalde bir üniversitenin şöyledir, sallıyorum Balıkesir Üniversitesi. Oradaki bölgedeki tedarikçilere, bölgedeki fabrikalara eleman yetiştirmek, yani beyaz yaka, mühendis yetiştirmek, uzman yetiştirmek için yapılmış bir şeydir normalde. Ama bizim Türkiye'de böyle olmadığı için Türkiye'de Balıkesir'de okuyan bir adam da İstanbul'dakine başvuru yapıyor. İstanbul'da okuyan da, Ankara'da okuyan da İstanbul'daki üniversitede okuyan arkadaş da örneğin İstanbul'daki fabrikada veya oradaki bir tesiste çalışmak istiyor. Bundan dolayı da çok büyük bir rağbet oluyor. Yani çok büyük bir başvuru süreci oluyor. Bunun için de belli bir kalifiye arkadaşlarında ya ben işte iş bulamıyorum, işte istediğim yere yerleşemiyorum diyor. Bu da Türkiye'deki bulunan yani üniversite eğitim, iş hayatına başlangıçla ilgili problemler dediğim ama biz genelde onlara girmeyelim. Daha çok biz alanımızda kalalım. Örneğin çok gelen sorularda abi işte kendimi nasıl geliştirmeliyim? İşte lojistik okuyorum, 2 yıllık okuyorum, 4 yıla tamamlayayım. İşte dışarıdan lojistik okuyayım. Arkadaşlar lojistik okumak size her zaman bir şey katar. Şöyle katar. Örneğin ben işletme okudum. Yanına bir lojistik ekledim. Olabilir. Makine mühendisliği okudum. Üstüne lojistik master yapabilirim. O da süper olur. Örneğin abi ben lojistik okuyorum. İşte biraz bilişim sistemi üzerine bir hani bilgisayar mühendisliği gibi yazılımla ilgili bir şey öğrenmek olur. Çünkü şöyle düşünün. Dünyadaki bütün lojistik firmaları veya lojistikle ilgili alakalı olan bölümlerde her arkadaşa ihtiyaç var. Şimdi bazı arkadaş biraz daha işin programlanması, biraz bilişim sistemleriyle işte adminlik, uzmanlık veya işte o sistemin kurulumu, o sistemdeki süreçlerin işlemiyle ilgili çalışabilir. Bir arkadaş operatif çalışır. Yani örneğin operasyon şefi olur. O adam daha çok işte işçileri yönlendiren, zamanlayan, organizasyonu yapan bir arkadaş olur. Bir arkadaş sallıyorum der ki ben daha çok örneğin back office dediğimiz işte ofiste çalışacağım. Daha çok işte istatistikler yapacağım. İşte ne kadar mal girmiş, ne çıkmış, ne süreçte çıkmış, işte bunlarla ilgili işte şeyler, ücret kalemleri, maliyet kalemlerinin hesaplanması gibi. Yani bu lojistik controlling dediğimiz bölüme girer. Ya bu şekilde binlerce dalı var. Yani örneğin ben işte abi işte kendimi biraz daha inşaat yapı malzeme lojistiği veya işte biraz daha geri dönüşüm lojistiği, işte havacı, hava lojistiği, işte kara lojistiği, deniz lojistiğine yönlendirdim. O şekilde ilerlersin ve cidden söylüyorum yani çok ne diyeyim, çok saçma sapan bir bölüm olmadığı sürece, yani saçma sapan demeyeyim şimdi yanlış anlaşılır da, uyumsuz bir bölüm diyeyim. Örneğin edebiyat okudum. Abi işte lojistik ekledim, olur mu? Biraz zor. Çünkü ikisinden biri birbirinden farklı. Çünkü edebiyat çok önemli. Kültürümüzde yeri olan ve sanatçıların veya yazarların çıktığı bir bölüm. Ama lojistik daha çok işin teknisyen, daha çok operatif ve günlük hayata dönük bir bölüm, bir iş hayatı. İşte abi ben işte fen bilgisi öğretmenliğini okudum, lojistik yapabilirim. Yani uyum az. Tabii ki yapılabilir. Tabii ki böyle şeyler Türkiye'de var ama daha az. Ama uyumlu olan bölümler işte makine mühendisliği olur, işletme olur, işletme mühendisliği, endüstri mühendisliği veya işte işletme okudum, açıktan lojistik okudum veya işte bilgisayar mühendisliği okudum, yandan lojistik açıktan okuyayım falan. Bunların hepsi birbirine uyumlu bölümler. Bir de gelen sorularda şöyle de oluyor ya işte abi ben kendimi geliştirmem için yapmam gerekenleri söyledik. Çok böyle yani imkanlarınız varsa işte yurt dışında staj gibi veya işte yurt dışında dil öğrenimi, yurt dışında bir sömestr okuma, hani Erasmus'la birlikte okuma şartı. Bir de çoğu arkadaşlardan gelen sorulardan var. İşte abi yurt dışında nasıl çalışabilirim? Lojistik okusam yurt dışında çalışabilir miyim? Tabii ki çalışabilirsin. Lojistik dünyanın her yerinde olan internasyonel, uluslararası bir bölüm. Yani orada tabii ki Türkçe bilen, tabii ki Türkçe, İngilizcesi iyi olan, hatta oradaki ana dili örneğin Almanca ise Almanca, Fransızca, Fransızca bilen insana her zaman ihtiyaç var. Ama bu demek değil ki ya ben Türkiye'den hemen işte lojistik okudum, yurt dışına gidebilirim. Sonuçta buradaki iş yine sizin kişisel niteliğinize bağlı, sizin kendi yetiştirmenize bağlı. Örneğin ben kendimi çok iyi yetiştirdim, yabancı dilim var. Tabii ki ben çıkarım buradan. Alman nasıl iş başvurusu yapıyorsa sen de yaparsın. İkinizi de çağırırlar. İkiniz de bakarlar, değerlendirirler. Sen daha iyi çıkarsan alır, yani sıkıntı yok. Tabii ki lojistik sayesinde yurt dışına çıkmak bir edebiyat, bir avukatlık veya bir başka bir bölüme göre daha kolay. Çünkü uluslararası bir bölüm olduğu için. Avukatlık olsun, edebiyat olsun, Türkçe veya fen bilgisi gibi dersler daha çok okul, eğitim, yeresel, yani daha yerel, daha o ülkenin insanı için okunmuş, yapılmış bölümler ve oradaki insana hitap ediyor. Ama lojistik daha çok dünyaya hitap eden, uluslararası, global market dediğimiz yani global pazara hizmet eden bir bölüm. Onun için yurt dışına da çıkarsınız, yurt dışında da yaşarsınız. Yani şu an çok soru geldiği için söylüyorum. Burada ama hedef koymanız çok önemli. Yani hedef şöyle, ben işte yurt dışına gideceğim abi. Bu sene üniversite başlıyorum, 4 yılım var. 4 yıl çok uzun bir süre. Bu 4 yıl içerisinde her yazı çok değerli geçirip gidin sallıyorum işte Antalya'da bir otelde çalış abi, İngilizceni öğren. İngilizceni geliştir. Yani illa lojistik olacak diye bir şey yok. Tabii lojistikle ilgili bir yerde staj yapabiliyorsan süper olur ama olmuyorsa bile İngilizce yapacak kendini değerlendir. Ondan sonra okuldayken bütün dersleri İngilizce kaynaklı olmasını da sağla. Yani örneğin işte senin bölümün İngilizce değildir ama örneğin girersin hem İngilizceni geliştirmek için İngilizce kaynaklı videolara bakarsın. Yani benim gibi binlerce İngilizce kaynak yapan arkadaşlar var. Yani profesörler, uzmanlar var. İngilizce, Almanca dünyanın her yerinde. Aç abi bak, videolara bak. Documentary dediğimiz yani belgesellere bak, süreçlere bak. O zaman zaten öğreniyorsun. Örneğin bütün terimler zaten çoğu İngilizce. Hani FIFO, LIFO falan gibi veya işte Global SCM yani Supply Chain Management, işte bu nedir? Bunlar nasıl yapılır? Bunların örneğin ezbere bilmek önemli değil. Bunları iş hayatında kullanabilmesi, her firmanın kendisine göre bir süreçleri var. Belli bir eskiden gelen bir çalışma nitelikleri var. Bunlara yeni bu dünyanın lojistik tekniklerini nasıl uygulayabilirim? Nasıl bu şekilde verim alabilirim? Uzmanlığınız zaten buraya gelir. Yani sizi ayrı kılan bu olur yani. Örneğin işte herkes diyor ki FIFO. Yani first in first out prensibi nedir? Bunu abi bileceksin. Bu hani ilk giren ilk çıkar. Ha, basit söylemesi. İlk mal giriyor, ilk olarak çıkıyor ama bunu hangi mallarda kullanabilirim? Hangi süreçte kullanabilirim? Bana nasıl bir katkısı olur deyip her firmanın örneğin resilience yapan bir firmada farklı, başka tarz çalışan bir firmada farklı olabilir. Burada yapmanız gereken sadece üniversitede öğrendiğiniz şeyleri sorgulayarak, örnekleyerek stajda, yurt dışından kaynaklı kitaplarda, videolarda bunları daha çok oturtturun. Yani daha çok otursun. Yani bu bilgiler kafanızda otursun. Ve yabancı dili de koyduğunuz zaman yanına otomatik olarak bir firmada danışman olarak çalışabilirsiniz. Bilişimle ilgili işte lojistiğe destek veren bir bilişim sistemi, bilişim firmasında çalışabilirsiniz. Bir konteyner firmasında çalışıyor. Dünyaca ünlü işte DHL, UPS veya işte Siemens, Mercedes, Coca-Cola, Puma, Adidas, yani her türlü büyük firmanın lojistik departmanı var. Büyük. Bunların hepsinde çalışabilirsiniz. Çünkü burada hep nitelikli, genç, dil bilen, dünyaya açık, dünyanın her yerine seyahat edebilen, yaratıcılığı olan, yeni bilişim sistemlerini bilen, robotik, yani robotik dediğimiz örneğin robot tekniklerine hakim olan veya bunları benimseyen, bunu hayatımıza girdiğini benimseyen insanlar her türlü lojistikte ilerlerler. Yani çok iyi yerlere de gelebilirler. Bu trendi kaçırmamak lazım. Yani gün geçtikçe her şey gelişiyor. Yani örneğin ben arkadaşlara şunu öneriyorum. Yani Instagram'da, YouTube'da bile varsınız. Yani Instagram, Facebook gibi yerlerde bile lojistik sayfalarını takip edin. Yani örneğin girin abi DHL'in sallıyorum Instagram şeyini takip edin. Girin Siemens'in lojistikle ilgili bir şey varsa onu takip edin. Çünkü orada günün içerisinde akışçı bir video göreceksiniz. İşte DHL yeni bir innovation, yani yeni yatırım yapmış. Demiş ki işte biz insansız nakliye aracı yapıyoruz veya işte insansız forklift yapıyoruz. Bunlar bile size çok şey katar. Yani orada okuduğunuz iki kelime sizi ileride bir iş görüşmesinde ya evet DHL'de böyle bir insansız bir araç vardı. İşte elektrikli posta araçları var işte falan gibi kendinizi her zaman geliştirebilirsiniz. Örneğin otomatik depo sistemi nedir? Nasıl yapılır? Ya da böyle bir bant dediğimiz sistemler var. İşte paketlerin böyle kendi kendine belli bir sensörlerle birbirinden ayrılması, gideceği lokasyona göre değişmesi falan. Bunların hepsini yani üniversitede öğrenemezsiniz. Çünkü çok geniş. Üniversitede daha çok temel bilgiler gider. Siz kendinizi geliştirmeniz lazım. Yani yurt dışındaki kaynaklı her şeyi okuyacağım. Ha, abi ben gece gündüz okuyorum, ben oldum da değil. Biraz bunu da uygulamaya dökmek lazım. Yani staj yapmak lazım. Yani abi işte stajı almıyorlar. Ya deneyeceksin abi. Yani gerekirse 100 kilometre ileri gideceksin. İmkan varsa tabii ki ailevi durumlar, maddi durumlar tabii ki her zaman önemli ama yani 20 kere almıyorsa 21 kere yine vereceksin. Çünkü bu böyle. Ben de iş başvurusu yaparken 50 yere başvuru yaptım. 50 yerden bir tanesi oluyor. Yani bu dünyanın her yerinde böyle. Almanya'da da böyle, Fransa'da, Türkiye'de de her yerde böyle. Yılmamak lazım. Yani iş başvurusu abi beni almadılar. Yok. Yani DHL bu sene almaz. 2 sene tecrübe yaparsın. Örneğin gidersin yerel bir firmada lojistik uzmanı olarak veya lojistik elemanı olarak çalışırsın. 2 yıl sonra tık DHL'e geçersin. DHL'de yürürsün. Oradan başka yere geçersin. Ve bu şekilde kariyerini şenlendirirsin. Daha iyi yerlere gelirsiniz. Beni takip eden arkadaşlara gerçekten çok teşekkür ederim. Ben böyle yavaş yavaş kanalımız da büyüyor. Arkadaşlarınıza, sizle beraber okuyan, içerik isteyen arkadaşlarınıza beni önerirseniz çok sevinirim. Daha çok ders içerikli örneğin videolar da çekmek istiyorum. İşte FIFO nedir, LIFO nedir, işte supply chain nedir gibi böyle biraz daha grafikli falan içerikler yapmak istiyorum vaktim oldukça. Gerçekten arkadaşlar bunu tekrardan size söyleyeyim. Bu işten hiç bir maddi bir beklentim yok. Tek isteğim benim yıllar önce, 15 yıl önce geldiğimde ben tektim. Benim gibi çok böyle arkadaş yoktu bu işi yapan, yapmak isteyen.
Yeni gelen nesile, arkadaşlara yardımcı olmak istiyorum. Onların ufkunu genişletmek, onlara biraz da olsun güç, kuvvet vermek istiyorum. Ve bu alanda başarılı olmalarını istiyorum. Yani elimden ne kadar gelirse size bu şekilde içerikler vererek yardımcı olmaya çalışıyorum. Yazdığınız yorumlara da en kısa zamanda cevap vermeye çalışıyorum. Tabii herkese belki de cevaplarım çok net gelmiyordur. Ama yapacak bir şey yok. Yani belli bir tecrübe içerisinde hep elimizden geldiğim kadar size yardımcı olmak istiyorum. Tabii ki tır şoförü olup yazan abiler de var. İşte onlara da yönelik birkaç tane video çekeceğim. Örneğin birkaç arkadaşımıza da daha çok yatırımla ilgili videolar çekeceğim. Şimdiden her şey için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.